Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pul pul dökülen kat kat muhteşem bir kete tarif hazırladım. Üstelik yapımı çok pratik. Eminim ki sizler de denediğinizde çok çok beğeneceksiniz. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Hamurum için ilk olarak yoğurma kabımın içerisine 1 su bardağı ılık suyumu alıyorum. Üzerine 1 su bardağı ılık süt ekliyorum. 1 paket instant kuru maya ekliyorum. 1 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Şeker ve mayanın erimesi için spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Malzemelerimi karıştırdıktan sonra önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unumun üzerine 1 tatlı kaşığı da tuzumu ekledim ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan, olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlıyorum. Ben bu tarifte toplamda 5 su bardağı un kullandım. Hamur için kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Hamurum yoğunlaşmaya başladıktan sonra spatulayı kenara alarak elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru şöyle kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Sizlerin de hamurunuzu mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işinden o kadar güzel sonuçlar alırsınız. Ben hamurumu tezgahımın üzerinde 3-4 dakika boyunca yumruklaya yumruklaya tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar güzelce yoğurdum. Şöyle hamurumun kıvamını sizlere yakından gösteriyorum. Yumuşacık bir kıvamda. Şimdi hamurumu tekrar yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bardağın altında kalan sıvı yağ döküp şöyle her yerine sürüyorum. Daha sonra bir streç film ve temiz de bir bezle kapatarak oda sıcaklığında hamur 2 katına çıkıncaya kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalanırken ben de ketemin iç harcını hazırlıyorum. İç harcım için 1 yemek kaşığı tepeleme tereyağını tavamın içerisine alarak erittim. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ekledim.
Daha sonra elemiş olduğum 1,5 su bardağı unumu ekliyorum ve unun çiğ kokusu çıkıp rengi de hafif kahverengiye dönünceye kadar sürekli karıştırarak kavuruyorum. Bu arada hemen şunu hatırlatmak istiyorum. Unu kavurmak için tereyağı kullanmak zorunda değilsiniz. Ben daha lezzetli olması için tereyağı kullandım. Fakat sizin imkanınız yoksa sıvı yağ ile de ketenin iç harcını hazırlayabilirsiniz. Unu sürekli karıştırarak kısık ateşte rengi hafif kahverengiye dönünceye kadar kavurdum. Şimdi üzerine 3 yemek kaşığı şeker ekledim. Biraz da bu şekilde şekerle kavurduktan sonra yarım su bardağı kıyılmış olan cevizimi ekliyorum ve güzelce karıştırdıktan sonra altını kapatıyorum. Ben keteyi tatlı sevdiğim için şeker ekledim. Eğer sizler tuzlu kete seviyorsanız şeker yerine tuz da ekleyebilirsiniz. İç harcımı hazırlayıp soğuması için kenara aldım. Bu arada hamurum da oda sıcaklığında 1 saatte mayalandı. Görmüş olduğunuz gibi puf puf kabardı. Hamurun maya kokusunu almak için elimle şöyle bir toparlıyorum. Daha sonra tezgahımın üzerine alarak rulo şeklinde uzatıyorum. Hamurumu bir hamur kesme aparatı ile 9 eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Kesmiş olduğum hamur parçalarını yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerimi hazırlarken hepsinin eşit büyüklükte olmasına dikkat ediyorum. Tarifimi verirken bütün püf noktaları ile anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de aklınıza takılan bir nokta olursa bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Gördüğüm zaman hemen dönüş sağlıyorum. Bezelerimin hepsini hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra böyle bir tabağın içerisine alıyorum. Bezelerimin üzerini bir streç filmle örterek kenara kaldırıyorum. Bezelerden bir tanesini aldım. Altına üstüne biraz un serpiştiriyorum. İlk olarak elimle biraz açıyorum. Daha sonra da oklava ile açmaya başlıyorum. Ben oklava kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz sizler merdane ile de hamurunuzu açabilirsiniz. Hamurumuz zaten o kadar yumuşacık bir kıvamda ki kolaylıkla açılıyor. Daha önce hiç yufka açmayan birisi bile bu hamuru kolaylıkla açabilir. Herkes bu tarifi evinde kolaylıkla hazırlayabilir. Hamurun ne kadar kolay açıldığını sizler de görüyorsunuz. Hamurumuzun çay tepsisi boyutunda olması yeterli. Görmüş olduğunuz gibi kısa süre içerisinde ilk yufkamı açtım.
Şimdi üzerine sürmek için 120 gram tereyağını önceden eritmiştim. Üzerine yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum ve yufkanın her yerine gelecek şekilde fırçam ile güzelce sürüyorum. Yufkamın her yerini güzelce yağladıktan sonra unlu iç harcımı yerleştirip ketemin şeklini vermeye başlıyorum. İç harcımı yufkanın her yerine gelecek şekilde serpiştirdikten sonra bu şekilde oklavama sarıyorum. Daha sonra büzüştürüp oklavamdan çıkartıp uç kısımlarını birleştiriyorum. Ve böylelikle ketemin şeklini vermiş oluyorum. Ketemin şeklini verdikten sonra altına yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine alıyorum. Sizlerin daha iyi anlayabilmesi için birkaç tane daha keteme şekil veriyorum. Ketelerime şeklini verirken sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sizler tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Ayrıca tarifimi beğendiyseniz ve görmesini istediğiniz arkadaşlarınız varsa da paylaşarak benim daha fazla kitleye ulaşmamı sağlamış olursunuz. Gerçekten kat kat nefis bir kete tarifi oluyor. Mutlaka ama mutlaka tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Ketelerimin hepsini hazırladıktan sonra fırın tepsimin içerisine yerleştirdim. Daha sonra üzerini temiz bir bezle örterek 20 dakika tepsi mayası için bıraktım. Tepsi mayasından sonra ketelerimin üzerine yumurta sarısı sürüp fırınıma götürmüştüm. Videoda orası gözükmemiş. Lütfen sizler yumurta sarısı sürmeyi unutmayın. Ketelerimi önceden ısıtmış olduğum 180 derece alt üst ayardaki fırınımda güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Görmüş olduğunuz gibi altı da üstü de nar gibi kızardı. Sizler de tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Eminim ki tarifimi denediğinizde çok çok beğeneceksiniz. Gerçekten kat kat nefis bir kete tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tarifimde görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.